Evet arkadaşlar, şu an Tuzluca. Neresi Arif bu? Tuz mağaralar değil mi?
Tuz mağaraları, tuz terapi merkezi.
Tuz terapi merkezindeyiz. Bak şu anda taşlar bile tuz, yani taş değil. Şöyle yakından göstereyim. Şuralar komple tuz mesela. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada mağaramız var. Mağaranın içine gireceğiz. Şöyle tutsam daha mı iyi olur? Şimdi mağaranın içine girdik. Oo, bayağı soğuk ama.
Değişik bir koku var.
Tuz kokusu olabilir mi?
Olabilir.
Tavan komple tuz. İşte bir flash'ı da açabiliriz aslında. Flash fayda etmiyor. Harbi tuz kokuyor ya.
<laughs> Astım hastalarına iyi geliyor.
Şimdi Erfan git. Ben astım hastası değilim. Bende sinüzit var. Şöyle gidelim mi?
Abartma abi,
Şuranın içine baksana abi. Yazılar mı var? El işaretleri falan var.
El izi şey. O bura bayağı büyük bir şey.
Bayağı büyük bir mağara. Yani böyle. Şuralarda bir şeyler var. Bir şeyler tadilatta galiba. Yani sinüzit hastaları kesinlikle buraya gelip kesin çözüm alabilirler mi bilmiyorum ama çok iyi geldikleri söyleniyor. Arif Bey.
O Ahmet Bey, sizden buradaydınız.
Bak burada piknik falan mı yapıyorlar? Mağaranın içinde piknik. Şu an buz gibi burası. Şuralarda tadilatlar falan var. Ama harbi büyük ya. Şuralara baksana Arif.
Ya şey, ne gibi kokuyor?
Tuz kokuyor.
Turşu, <laughs> turşu gibi kokuyor.
Turşu da aynen. Zaten turşu bu kaya tuzlarından yapılmıyor mu? Şuralarda bir şeyler var ama oralara çıkamayacağız.
Yürü yürü bitmiyor. Bakın şurada çok güzel bir yer var.
Var ya.
Şurada tuzlar var. Tavanda tuz var. Şuradan sesler geliyor. Yarasa var orada.
Tavan parlak.
Çıkışı kapatmışlar ama.
Işte.